Herkese selamlar. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün daha farklı bir konseptte direkt olarak YouTube üzerinden çıkacağımız bu gündem videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İçerikler gelmeye devam edecek. Bugünkü konumuz iki bin yirmi üç sezonunun son turnuvalarından biri olacak olan, Aralık ayında yer alacak olan E S A Open Fire All Stars iki bin yirmi üç. E S A zaten bize sufleyi Kasım ayında verdi. Bir turnuva olacağını zaten hepimiz merakla bekliyoruz. Bunun ne zaman olacağını bekliyorduk çünkü biraz boş geçti açıkçası Türk takımları için, özellikle Tier iki Türk takımları için, ligde yer alan takımlar için biraz off-season maalesef boş geçti. Bununla alakalı yorumlarımız yine e, önceki videolarımızda yer alıyor. E, incelemeyi unutmayın diyelim ve yavaş yavaş konuya geçiş yapalım. Evet, tabii Aralık ayında dördüncüsünün düzenlenmesini bekliyoruz. Daha önce erkek Valorant kategorisi için üç farklı turnuva düzenlendi. İkisi doğrudan sekiz takım davetiyle birlikte ortaya çıktı ve oynandı. Üçüncüsü, yani son olan turnuva yine geçen senenin Aralık ayında yer almıştı. Yine Parla'nın kazandığı turnuvada sekiz takım davet alırken altı takım da kapalı elemelerden iki slot bularak ana tabloya çıkmıştı. Bu turnuvalardan birinin daha gerçekleşmesini yine Aralık ayında bekliyoruz. Tabii öncelikli yorumum turnuva ile alakalı. Umarım bir hani açık eleme olmasa bile en azından bir kapalı eleme olması. Çünkü e, biliyorsunuz ki Valorant ekosistemi için ligde yer alamayan takımlar, partnerlikte yer alamayan takımlar için özellikle kendilerini yayınlarda, farklı platformlarda gösterme imkanı çok kısıtlı. Bu yüzden umuyorum ki bu turnuvanın açık elemesi olmasa bile, ki açık elemesinin olmasını çok isterim, kapalı eleme üzerinden e, Valorant'a yatırım yapan Türk organizasyonları da mağdur etmeyecek şekilde davet edilmesi, davet oluşturulması. Tabii merakla beklenen asıl konu, davet olacaksa davetler kime gelecek? İlk olarak isterseniz benim beklentim üzerinden davet almasını beklediğim takımları şöyle bir sıralayalım. B B L'in davet almasını bekliyorum. FUT Esports'un davet almasını bekliyorum. Fireflux, Digital Athletics, S iki G yeni oluşumuyla birlikte tabii ki dediğim gibi beklentim bu şekilde. Son olarak da yine Split ikide başarı göstermiş olan, playoff'larda yer göstermiş olan Galacticos ve Galatasaray'ın davet almasını bekliyorum. Tabii ki isteğim hani belki de on altı takımlı olup on altı takımla birlikte bir ana tablonun oynanması ama çok olası maalesef gözükmüyor. Önümüzde çok kısıtlı bir zaman dilimi var. Bu yüzden benim beklentim en azından ilk aşamada altı ya da sekiz takımlı davetli olması, bunun üzerinden belki bir kapalı eleme oynanması. Tabii şimdi gelelim bugünlerde konuşulan partner Türk takımlarının turnuvaya katılamama durumları ile alakalı. Hem B B L tarafında menajer Rain bir açıklama gerçekleştirdi, hem de FUT tarafının sosyal medyada da sık sık aslında bahsedilen Mısır'da yer alacak olan Superdome turnuvası ile alakalı tarihlerin çakışma durumu söz konusu. Hemen onlardan biraz bahsedelim. Şimdi bildiğim kadarıyla Superdome turnuvası Mısır'da yer alacak ve hatırlarsanız iki bin yirmi ikide off-season turnuvası olarak Fnatic turnuvayı kazanmıştı. Yine yanlış hatırlamıyorsam e, finallerde Ascend'i mağlup etmişlerdi. Bu sefer FUT daveti aldı ve FUT aslında turnuvanın şu an e, en büyük şampiyonluk adaylarından biri. Ve kendileri biliyorsunuz ki aynı zamanda hem E M E A elemesini Türkiye'de başarıyla atlattılar, hem ardından Japonya'ya gittiler. Dolu dolu bir off-season geçirdiklerini söylemek lazım. Aralıkta yer alacak bu turnuvanın, Superdome turnuvasının tarihleri muhtemelen E S A Open Fire All Stars iki bin yirmi üç ile birlikte Maalesef çakışıyor. FUT'un katılım göstermesi çok kolay gözükmüyor ve dediğim gibi bu Superdome turnuvası anladığım kadarıyla davetleri E S A Open Fire All Stars'tan önce gerçekleşti. Bu yüzden FUT orayı kabul ettiyse bu tarafta oynaması pek mümkün gözükmüyor. Gelelim ikinci konu. FUT şu ana kadar iki bin yirmi üçü açık ara en iyi geçiren e, Türk takımı. Sadece Valorant'taki başarısıyla mı? Hayır. İki turnuva arasındaki seçimin sadece maddi para ödülü ya da başarı odaklı olduğunu ben düşünmüyorum. Özellikle Japonya'da başta olmak üzere turnuva nedeniyle orada bulunduğu birçok ülkede çok iyi ilişkiler geliştirdiğini düşünüyorum. Aynı zamanda Türkiye'ye ziyarette bulunan birçok e-spor şahsı, takımı ve talent'ı, kişileri FUT House'da ağırladılar. Herkes FUT'la alakalı çok olumlu e, düşünüyor ve kendilerine bir fanatik misali e, küreselleştirmede muhteşem bir imaj yarattıklarını düşünüyorum. Çok iyi bir marka yatırımı söz konusu. Bu sadece hani parayı veren düdüğü çalar gibi bir e, durum söz konusu değil kesinlikle. E, zaten hani fotoğraflarda da göreceksiniz. E, onları da incelediğinizde neyden bahsettiğimi, yani insanların FUT yani maçlara belki de Japonya'da home ground için, home ground için düşünelim, FUT için gitmediğini ama e, gördüklerinde e, bazı insanların durduk yere FUT'u desteklemeye başladığını gördük. Çok güzel görüntüler. Ülkemiz adına, e, FUT Esports adına çok güzel görüntüler ve ben e, bu imajın devamını yine Mısır'da e, Superdome'da oynayacakları turnuvada e, göstermelerini bekliyorum. Yani FUT konusu benim için böyle. Hatta şöyle söyleyeyim, e, birkaç gün sonra Campus Clutch turnuvası var. Yani yurt dışından birçok e, talent gelecek. Ben de bu arada Campus Clutch'ta global masada olacağım, e, analiz masasında. O ekiple birlikte biz de aynı şekilde FUT House'u ziyaret için davet edildik. Yani ne kadar hani e, burada ince eleyip sık dokuduklarını söylesek az herhalde. O yüzden bir kez daha tebrik etmiş olayım FUT tarafını. Çok yakın bir süre içerisinde B B L'in katılmama olasılığıyla alakalı Rain bir yayın gerçekleştirdi. Yayın içeriğiyle alakalı aslında en dikkat çeken e, kısımlar Doktor Alpha'nın e, atmış olduğu tweette şu an görüyorsunuz. E, şahsi yorumum bence burada altını çizmemiz gereken en önemli konu e, E M E A seviyesindeki takımların katılıp katılmıyor olmasıyla alakalı bu turnuvaya katılım göstermesi B B L'in. Yani ne demek istiyorum? Ya burada FUT yoksa e, B B L'de olmayacak gibi bir anlam çıkarılabilir. Bu şahsi görüşüm. Tamamen bunun üzerinden giden bir konu olduğunu düşünmemekle birlikte burada FUT'un da olmaması bence B B L'in bu turnuvaya katılımını olumlu ya da olumsuz etkilemiş durumda. İkinci konu tabii ki B B L'in hem taraftar kitlesi hem başarı hedefleri ve amaçları doğrultusunda buradan erken bir şekilde alınabilecek olası bir başarısız sonuç, takım daha çok yeniyken, daha birçok basit fundamental konusunda e, uyum sağlamaya çalışıyorken olası bir moral bozukluğu halinde hem organizasyon açısından hem de taraftar açısından sıkıntılı bir süreç yaşanması, en önemlisi olumsuz bir algı yaratılması olacaktır diye düşünüyorum. Tabii bunu örneklememiz gerekiyor. Yakın zamanda Crossfire Cup oynandı. Giants'ın, Coin'in, Heretics'in ve birçok Tier iki Organizasyonun İspanya tarafında katılan birçok Tier iki organizasyonun gerçekleştirdiği bir e, turnuva var ve o turnuva içerisinde hem Koi hem Heretics beklemediği mağlubiyetler aldı. Özellikle altını çizmek istediğim konu burada İspanyol kulüplerle Türk kulüpler arasında çok yakın bağlar var. Bu bağlar genelde taraftar kitlesinin çok duygusal ve ani çıkışlar gerçekleştirmesi. Heretics tarafında özellikle e, hem E M E A Home Ground'da, elemede istenilen sonuçlar çıkmadı biliyorsunuz. E, Focus'a da yenildiler. Yani birçok orada olumsuz sonuç alınmışken burada UCAM'a üç iki yenilmiş olmaları onlar adına yani erken süreçte işlerin acaba uzun vadede de mi yine böyle olacak sorusunun sorulmaya başlanması gibi bir problem vardı. Tabii orada temsilcilerimiz Riens ve Wood'dan organizasyonun ve taraftarların oldukça mutlu olduğunu söyleyelim. Bu da bir dipnot olsun. Aldığım bilgilere göre hani bu ikili etrafında gerçekten hani yeni sezon çok daha iyi gidecek diye umut ediyorum. En azından bu ikiliye güven oyu çok yüksek. Yani diğer kalan kısmı tam bilmemekle birlikte. B B L tarafını tabii özetlemek gerekirse ya iki bin yirmi dört sezonuna biliyorsunuz turnuva Aralık'ta gerçekleşecekse Ocak ortası gibi yeni sezon başlıyor. Kickoff'la, Lock-in'le birlikte farklı bir format. Geçen sene Brezilya'da oynanan bu turnuva bu sefer e, önce kendi bölgeler arasında ardından uluslararası bir seviyeye taşınacak. Yaklaşık bir aylık bir süreç varken bu riski almak istemiyor diye düşünüyorum. Çünkü neden? B B L ve FUT gibi takımlara karşı Tier iki takımlar A takımı da olsa B takımı da olsa herkes ekstra yapmak ister. Ekstra oynamak ister. Bu kesinlikle Türk takımlarını işte bu takım böyle oynar, şu takım şöyle oynar, B B L'i işte böyle yenmek isterler gibi bir düşünce değil. Bu benim şahsi düşüncem. B B L burada alabileceği olası bir mağlubiyet karşısında bence takım dengelerini ya da dediğim gibi olumsuz bir algı ortamını yaratmak istemiyor. Bu benim şahsi düşüncem, ilk düşüncem. Çok kısa bir süreç olduğunu söyledik. E, V C T'deki rakiplerine olası bir analiz fırsatı vermek istemiyor olabilir yine B B L. Aynı şekilde tabii ki bu turnuva içerisinde B B L'in kazanımları neler olurdu? Bu turnuva içerisinde oynuyor olsa B B L Esports takımın adaptasyon seviyesini, erken aşamada birbiriyle olan uyumunu görmesi onlar adına bir kazanım olurdu. Ee, ama bu turnuvanın prestijli bir turnuva olduğunu düşünmüyor. Benim şahsi görüşüm e, B B L Esports prestiji biraz daha e-spor tarafındaki kazanımlardan e, yukarıda tutup bu turnuvaya katılmak istemediğini düşünüyorum şahsen. Peki bir diğer soru. E, iki partner takımımızın da turnuvaya katılım göstermemesi halinde neler yaşanır? Biliyorsunuz hani iki splitte de oynayan bazı takımlar hem Valorant'a olan yatırımını çekenler oldu. Son splitte playoff yapan takımlar haricinde ben e, doğrudan davet kim alır diye soracaksanız bence kimse alamayacaktır. E, tabii ki organizasyon isimleriyle devam ediyorum burada. Çünkü S iki G baştan aşağı kadro değiştiriyor gibi bir durum var. Onları da videonun ilerleyen kısımlarında açıklamaya devam edeceğim. Buradan beklentim iki partner takım haricinde altı takımın artık davet alıyor olması ve kalan iki slotun da kapalı elemelere gelecek davetle birlikte oradaki takımların çarpışarak sekize tamamlamaları olacaktır. Benim beklentim en azından bu yönde. Gelelim turnuvanın bana göre favori takımlarına. İki tane favorim var. E, Supermassive ile birlikte Fireflux. Özellikle Supermassive tarafının e, transfer sezonunu çok iyi geçirdiğini düşünüyorum. İki isimden bahsediyoruz. Daha yeni e, Moj transferini duyurdu Supermassive ve videonun sonunda da Hero'ya bir atıfta bulundu. Güzel bir sufle oldu. I need a hero şeklinde. <laughs> Bence hani bu sufleler normalde her zaman çok belli olmaz ama burada bayağı belli etti. Çünkü zaten adı da geçiyordu biliyorsunuz duyumlardan ve e, leaklerden e, Hero'nun ismi. Hiro kimdir? Önce onunla başlayalım. Hiro Türk asıllı Hollandalı oyuncu. Çok genç bir oyuncu ve aslında iki bin yirmi üç senesi boyunca Wild'da iki splitte mücadele etti. Çok yetenekli olduğu söyleniyor. İstatistiklerini ben ekrana vereceğim. İstatistiklerle birlikte biraz konuşabiliriz. Main rolü aslında duelist Hero'nun ama e, şundan bahsediyorum. Özellikle son zamanlarda biliyorsunuz birçok takım çift duelist kompozisyonlar tercih ederken bazen de ikinci duelist oyuncusu flex oynama kapasitesine sahip olan oyuncu oluyor. Hiro burada Phoenix gibi, Raze gibi, işte Neon gibi zaman zaman ikinci dueliste konumlandırabileceğimiz ajanları oynamayı seven ve bunlarla yüksek impact, yüksek etki yaratabilen bir oyuncu. Bence bu oyuncunun değeri gün geçtikçe, zaman geçtikçe çok belli olacaktır. Tabii ki ben girip hani ortalığı darma duman etmesini beklemiyorum. Çünkü bu takım içerisinde darma duman etme kapasitesi yüksek çok fazla oyuncu var. Özellikle Moj'un gelmesiyle birlikte. Ama ben Hero'nun çok iyi bir monte olacağını düşünüyorum. Yani takımın daha doğrusu ihtiyaç duyduğu bir flex oyuncu rolü. Bu flex oyuncu etrafında birkaç clutch kazandırması, birkaç görev yapması, round kazandırmak biliyorsunuz. Sadece üç dört vurmak ya da bir iki clutch almak değil. Bazen o flex oyuncunun second initiator, second duelist oyuncunun yem olması, bazı pozisyonlarda yönlendirmesi gibi aslında farklı dinamikler var. Tabii ki Moj'dan bahsetmeye bence çok uzun uzun gerek yok. Moj harika bir sezon geçirdi. FUT'un Moj'la e, gerçekleştirmiş olduğu ayrılık süreci bence sorunlu ve kötü bir süreç değildi. Bence Supermassive'in özellikle Elit gibi sağlam bir sentineli kaybettikten sonra ancak Moj gibi bir e, isimle burayı doldurabilirdi. Bence Moj'un hem kariyeri hem e, oyuna olan açlığı hem yeni bir ortam içerisinde tekrardan bir hedef doğrultusunda oynayacak olması e, Moj için e, çok güzel bir e, kariyer e, olacağını düşünüyorum Supermassive adına. Ve ben Supermassive'i özellikle çok hedefleri doğrultusunda geçiremediği geçen sezondan sonra bu sezon Fireflux'la birlikte sadece bu turnuva özelinde değil, yeni splitlerde Ascension yolunda favorilerden biri olarak görüyorum kesinlikle. Diyelim ve bu benim aslında beklentim. Ee, tekrardan söyleyeyim. Yani henüz Hero'yu duyurmadı Supermassive ekibi ama hem duyumlar hem aynı şekilde e, bize verilen videodan sufle Hero'yu önümüzdeki günlerde açıklanması konusunda e, beklenti oluşturdu. Gelelim ikinci favorime. Turnuvanın bana göre ikinci favorisi Fireflux. Core'unda zaten e, E S A Open Fire serilerini kazanan takımlardan Parla Esports'un oyuncuları da var. E, sociablEE, Ruxic, Yine aynı şekilde koçları Afron Fire aynı şekilde. Yani burada aslında off-season'da gayet başarılı e, bir ekipten bahsediyoruz. Ama gelelim asıl F F'e. Epey şaşalı bir transfer dönemi, çok güzel bir video serisi ve geçtiğimiz sezon V C T'de oynayan üç Türk oyuncuyu transfer eden Fireflux ekibi. Öncelikle transferlerin ben nokta atışı olduğunu düşünüyorum şahsen. Çünkü neden? Ee, Sociable, SouhcNi ikilisi. Bu ikili uyumu çok yüksek bir ikili. Ruxic gerçekten hani nereye koyarsan koy hep e, standardın üstünde, hep beklentinin üzerinde performans veren hem fragger hem bir aynı zamanda flex initiator oyuncu. Turko. Yani Turko için ya birlikte çalıştığım en disiplinli, en kariyerli oyunculardan biri. Burada tekrardan kendine bir fırsat yarattı Fireflux'la birlikte. Ee, onun dışında yine aynı şekilde kimden bahsetmedik? Kiwi'den bahsetmedik. Kiwi bence kariyerinin en iyi senelerinden. Daha doğrusu yani Türkleri, Türk düelistleri düşündüğümüzde iki bin yirmi üçte en iyi oyunculardan biriydi. Yani Tier ikiyi de dahil edelim, Tier biri de dahil edelim. Çok impact oynadığı maçlar var. Neon'la birlikte kadrosunu Lotus'ta, yine farklı haritalarda oynadığı performanslarla birlikte çok rahatlattığı anlar var. Yani ben Kiwi'nin hala kumaşının S tier'a çok yakın. Yine aynı şekilde Türk Ligi'nde oynanacak olan sezon boyunca fark yaratacak oyuncuların başında gelmesini bekliyorum. Sadece buradaki uyum e, Sociable ve Kiwi'nin iki düelistin rolleri konusunda. Yani bir oyuncunun net Jett oynuyor olması gerekecek. Yani o meta neyi gerektiriyorsa. Bir oyuncu hani sık sık Jett oynarken bir oyuncunun biraz daha flex initiator'a ya da second duelist'e kayması gerekecek. Bu noktada iki tarafın da bir, birbirinin elini rahatlatmasını bekliyorum. Ben açıkçası SouhcNi'nin I G L'liğinde bu takımı hem sezonun yine Supermassive'in yanında iki favorisinden biri olduğunu düşünürken aynı zamanda bu turnuvanın da net finalist adayı olduğunu düşünüyorum. Bu kısımda dikkat çeken takımlar. Bu kısım heyecanlı bir kısım. Bu kısım duyumlardan oluşan bir kısım ve birçoğumuzun beklentisi doğrultusunda hadi artık dediği kısım. Şimdi bu kısmında ilki S iki G. S iki G ile alakalı bildiğiniz gibi çok ciddi duyumlar var. İlk olarak bu duyumların ne olduğundan bahsedelim. Ee, ilk gelen duyumlar aslında AsLanM shadow, Russ, aimDLL, Muj ve J J beşlisinin birlikte oynayacak olmasıyla alakalıydı. S iki G daha ortada yoktu. Birkaç farklı organizasyonla görüştüğü haberleri vardı. Öncelikle Team Demiral, Eternal Fire bu iki takımla e, temasta olduklarına dair e, bir takım bilgiler ortaya atıldı. Ben Eternal Fire'la e, çok net temasta olmadıklarını bir yayınımda paylaşmıştım. Team Demiral'la alakalı nasıl bir süreç geçti bilmiyorum ama S iki G ile birlikte bu beşlinin e, imza aşamasında olduğunu ve kadroyu e, bu şekilde e, kurmalarını net bir şekilde herhalde hem Twitter kamuoyu hem e-spor severler, taraftarlar bekliyor. E, bu beşli bizim için neden önemli? Bu beşli tarihi bir beşli. Yani AsLanM shadow, Russ, aimDLL, Muj, ee, özellikle bu dörtlü birlikte oynamış. B B L'le birlikte çok keyifli anlara, hüzün dolu, mutluluk dolu, heyecan dolu anlara imza atmış oyuncular. Bu dörtlü bir araya geliyor ve J J ile alakalı da açıkçası Benim aldığım duyumlara göre bu beşli gerçekten hani birbirine çok bağlanmaya müsait, birbiriyle birlikte en azından bir sezon geçirmesi çok müsait bir ortam var. Tabii aldığım bir, bir takım duyumlar e, hala S iki G ve bu oyuncularla alakalı hem bir bonservis durumu anladığım kadarıyla söz konusu. İşin bonservis detayına çok girmeyeceğim çünkü kulaktan dolma bilgilere sahibim. E, çok net bilgilere sahip değilim. Aynı zamanda dediğim gibi bu kadro e, hem kamuoyunun beklentisi hem de e, var olan söylenti ve duyumlar üzerinden ele alınan kadro. Bunu da tekrar hatırlatmak lazım. Dikkat çeken bir kadro. Bu kadronun ilk turnuvasını Aralık ayında birlikte görme fırsatımız var. Ve bir sezon boyunca, hatta iki sezon boyunca, iki splitte birlikte görebilme şansına sahip olabiliriz. Beni heyecanlandırıyor. Bilmiyorum sizi de heyecanlandırıyor mu bu kadro? İyisiyle kötüsüyle. Çünkü biliyorsunuz yani bu kadro içerisindeki oyuncular özelinde değil bu. Yani bu kadro içerisindeki oyuncular özelinde değil. Her oyuncunun inişi, her oyuncunun çıkışı oldu. Ama bu kadroyu birlikte, bu e, isimleri birlikte görmek beni şahsen heyecanlandırıyor. Ee, tabii son bir gelişme var. Ee, S iki G kadrosu tamamen kadroyu dağıttı mı? Aslında dağıtmadı. Hala Lurs S iki G bünyesinde. Lurs biliyorsunuz Tier ikinin özellikle Türkiye'de sayılı controller oyuncularından biri. Bence çok iyi bir sezonu geride bıraktı. Özellikle split arasında Aslan yerine dahil olduktan sonra hem Aslan'ın gelen Aslan'dan bahsediyorum bu arada, karışmasın. Hem onun yerini çok iyi doldurdu hem de ekstraları vardı. Bence S iki G'nin Split ikideki hani final oynaması, Focus'la birlikte e, Ascension Play'inin finaline kadar çıkmaları bence iyi bir süreçti Lurs için. Bunu da söyleyelim. Onun ismi de Galacticos'la geçiyor. Aralarında bir sanırım e, bonservis süreci olacak Galacticos ve S iki G arasında. Orada da umarım Lurs kendine yer bulabilir. Şimdi gelelim diğer bir dikkat çeken takıma. Digital Athletics ekibi beklentiyi inanılmaz arttırarak şampiyon oldular Split ikide. Yani ben dahil olmak üzere birçok aslında sunucu, yorumcu arkadaş e, S iki G ile oynadıkları o büyük finalde Digital Athletics'e hiçbir şekilde şansı vermemiştik. Ama tam aksine Digital Athletics e, hatırladığım kadarıyla map vermeden üç sıfırla birlikte şampiyon oldular. Ama e, Ascension'a gittiklerinde grup aşamasında istedikleri galibiyetleri alamadılar tam olarak. Sıfır iki başlamışlardı yanlış hatırlamıyorsam gruba. Ardından üç galibiyet almış olsalar da ikili averajdan sanıyorum e, çıkamamışlardı. E, C G N'e yenilmişlerdi, Sova yenilmişlerdi hatırladığım kadarıyla ama anladığım kadarıyla burada biraz DeepMans etrafında köklü değişiklikler söz konusu. İsimleri geçen birçok oyuncu var. Bunlar yine çok aslında kariyerini yıllardır takip ettiğimiz, bir türlü o patlamayı, bir türlü o beklentiyi yukarı çekemeyen, belki de beklentiye ulaşamayan desek daha doğru olur, Mini. Yani bir zamanların o kadar bir ve bir kazanıyor ki hani bir ve bir turnuva, turnuvalarına gitmesi yasaklanan Mini, e, daha sonrasında yine istatistik olarak belki de kariyer planlaması olarak tam istediğine erişemese de hepimizi tekrardan heyecanlandıran bir isim. Wildcats'in kadrosunda bulundurduğu yine Navi'nin ilk kadrolarında iki bin yirmi birde e, adından sık sık söz ettiren S S K yine Digital Athletics ile birlikte ismi anılıyor. Yine aynı şekilde E, eski bir Fnatic oyuncusu ve daha sonra Fnatic'ten sonra Hindistan Ligi'nde e, oynayan Doma adı geçen oyunculardan biri. E, son olarak da qpert. qpert kimdir? Cloud nine'ın son altıncı oyuncularından, yani daha doğrusu altıncı oyuncusuydu. Yedek oyuncusuydu. Bildiğim kadarıyla bir analiz desteği veriyordu ama burada tam olarak nasıl konumlanıyor ya da kadro tam olarak böyle mi olacak? Söylentilerden ortaya çıkardığım kadro bu şekilde. Bu beşli. En azından benim gördüğüm, benim takip edebildiğim kadarıyla kesin olmamakla birlikte diye son olarak eklemek lazım. Tabii e, Digital Athletics kadrosuyla alakalı şunu da söylemek lazım. Yani bu kadro yapıldı diyelim ve bu turnuvada oynadı ama başarısız oldu. Bence bundan ziyade sezon öncesi uyumlarını, potansiyellerini değerlendirmek kendileri için çok çok daha doğru olur diyelim. Bir turnuva var. Ee, geçtiğimiz günlerde Twitter üzerinden bahsetmiştim. Ee, MandatoryCup. Mandatory aslında Fransız bir organizasyon, bir takım. Ama e, anladığım kadarıyla hatırlayalım, iki bin yirminin sonları olması lazım. Daha pAura'nın kendini ilk defa küresel anlamda belli ettiği turnuva Vitality Open. Vitality e, üzerinden gerçekleşen açık elemeli turnuva. Mandatory de böyle bir e, karar almış. on beş bin euro ödül havuzlu bir açık elemeli e, on iki takımlı bir turnuva e, yapmaya karar vermişler. Bu da dokuz on beş Aralık arasında yer alıyor. Ben E S A Open Fire All Stars iki bin yirmi üçün hangi tarihler aralığında yer aldığını bilmemekle birlikte e, özellikle Twitter üzerinden görmeyen ya da bu turnuvaya katılım gerçekleştiremeyecek e, takımları bu turnuvaya yüzde yüz katılmasını temenni ediyorum. E, kendilerini görmek ve e, yeni e, bir tecrübe yakalamak için. Çünkü Tier ikide çok fazla tur-, e, takım katılacak bu turnuvaya. Kendilerini bir test etme amaçlı. Kesinlikle E M E A bölgesi içerisinde bir, e, region lock yok. Yani Türk takımları da her türlü katılabiliyor turnuvaya bildiğim kadarıyla. Bu turnuvanın şayet turnuva tarihleri eğer çakışmıyorsa E S A Open Fire All Stars'la birlikte benim beklentim bütün ama bütün Tier iki Türkiye takımlarının bu turnuvaya katılması. Olumlu ya da olumsuz. Kendinizi görmek için inanılmaz önemli bir turnuva. Yani test etmek için. Çünkü nedir? Bu turnuvaları oynamak neden önemlidir? Hemen bir örnekten bahsedeyim. Benim dönemimde de B B L'le birlikte antrenmanların çok iyi geçtiği ama official oynadığımız anda oyuncuların vermiş olduğu tepkiler, benim koç olarak ver-, vermiş olduğum tepkiler, e, bazı tecrübesizliklerin ya da bazı eksikliklerin, e, official'da ortaya çıktığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden tabii ki birçok takım, e, çoktan, hani ben bu videoyu yayınlamadan önce de düşünmüştür. Belki de dahil olmuşlardır bile. Bu turnuvaya katılmak bence oldukça önemli diyelim ve aslında son bölümümüze geçiş yapalım. Evet, son bölüm biraz benimle alakalı, YouTube'la alakalı. Bundan sonra, e, YouTube'a bu şekilde, e, içerikler üretmeyi düşünüyorum. Siz de beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, aynı şekilde sosyal medya üzerinden video başlığıyla E, paylaşımlar yapmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ben Aralık ayında maalesef e, burada olmayacağım. E, vatanı koruyor olacağım bir aylığına ve Ocak ayında kısmetse e, benim de yeni sezon için kariyerim şekilleniyor olacak. E, hala dediğim gibi yayınlarıma gelen arkadaşlar zaten durumun, e, duruma hakimler. bir iki partner takımıyla e, görüşme halindeyim. Tier ikiden e, birkaç teklifim var. E, bunları değerlendiriyorum. E, ama şu an konu biraz benden çıktı. Ocak'ta dönüşüm itibariyle araya bir askerlik süreci girdiği için konu biraz hani Ocak'ta şekillenecek gibi e, düşünebilirsiniz. Sizleri seviyor ve seviyorum. Umarım e, video sizin için açıklayıcı ve e, yardımcı e, olmuştur. Sormak istediğiniz soruları yorumlarda belirtirseniz e, altlarına cevap veriyor olacağım. E, gerçekten çok güzel kayda değer sorular geldiğinde sorular üzerinden bir videoda yapabiliriz. Ya da şunu konuşmadın, bunu konuşmadın dediğin kısımları mutlak suretle e, en yakın zamanda e, açacağım ilk yayında sorular üzerinden cevap vereceğim diyelim. Hepinize e, çok teşekkürler buraya kadar izlediyseniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.